Evet beyler bayanlar. Şimdi gelelim S Y M Blade R K S diye adlandırılan makineye. Arkadaş Hasan'ın e, S Y M Jet X makineyi kullandık. Ben biraz fazla kötülemeyi seven bir adam olarak <laughs> Hasan da bu arada <laughs> kameranın başında hemen kötülemeye <laughs> başlayabilirim. Şimdi arkadaşlar S Y M dediğimiz makine bana göre P C X'ten daha güzel bir makine. Bana sorarsanız öyle. Kişinin yorumu değişir, orasını bilemem. Genel benim kullandığım arızalar, sıkıntılar, bunları anlatayım. Birincisi en hoşuma gitmeyen, ben kilolu bir adamım arkadaşlar. Ya bu kiloyu almak için de ciddi anlamda uğraş vermiş bir adam. <laughs> Şimdi binerken, binerken ha,
Para harcamış. Evet, şişko bak. Şişko binemiyor, evet.
yani zorlanıyoruz arkadaşlar.
Şişkolarda evet orta
Şekil A. Şimdi ayaklarım yere. Ben bir seksen boyundayım ya. Kilolu olduğuma bakmayın yani.
ayaktayken ayakta
Mesela indirelim mi? İndirdik. Tamam, güzel, eyvallah. Ama yüz yirmi beşlik bir makine basıldı.
motor basıldı. <laughs> Motorun bak alçaklığı kötü bak, biz onu söylemeye geçtik.
Basık motoru severim.
Motor bayağı alçak bir motor ha.
Doğrudur. Blade de aynı.
Yani sen oturduğun zaman şimdi dikkat ettim, bayağı alçak bir motor.
Vermiyorum. Kilomu vermiyorum.
Hani kuryeciler çok kaldırımlardan inip çıkıyor, onu belirtelim.
Heh, yani biraz sıkıntı yaşayabilirler.
Bak onu söylememişiz. Aynen.
Evet.
Çok alçak. Kaldırımlara
Şimdi gelelim şeye. Kullanıma. Arkadaşlar en büyük şikayetim. Forza iki yüz elli vardı bende. Satma nedenimi Hasan bilir. Size de anlatayım. Ya kardeşim motora oturuyorum. Şekila. Gidon aşağıda. Ya sürekli belim aşağıda kullanıyorum makineyi. Bu yüzden Forza'yı sattım. O sıra tabii X-Max de vardı bende. X-Max'i kullanıyordum. Bu arada ayaklık, ayaklık bayağı gerideymiş.
ama biraz zor. Zor buluyorsun ayaklığı.
Bu ama olmaz. Yakışık almadı bu arada.
Evet, ona bir kulak lazım.
Evet. Bu sevmedim bunu. Şimdi bir ineyim. Evet. Ama düşebilir. Şöyle dengeye alalım. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi bu makine dediğim gibi yüz yirmi beşlik az yakar. Çok kaçar. Ee, böyle yirmi günlük bir aylık bir Aurora yüz yirmi beşlik bir makine kullandım ben. Aldım. Başaramadığımız için sattık.
O yirmi, o yirmi beş, yüz yirmi beşlikse bu ne?
Ya evet, şimdi gelelim asıl konuya.
Evet, en önemli husus.
Ya şimdi yüz yirmi beşlik dediğimiz makine, şu rampayı bir göstermeni istiyorum asıl.
Arkadaşlar hava soğutmayla su soğutmanın arasındaki fark ciddi bir fark.
Aurora ciddi fark işte burada. Asıl konu burada.
Evet, asıl konu.
Şimdi o gördüğünüz rampada yüz yirmi beşlik Aurora'yla ya durup kalkamazdım. Ama bu makine sanki şöyle bir hissiyat var.
yüz yirmi beş değil de yüz elli, yüz elli beşlik bir makine hissiyatı veriyor.
Hava soğutmalı motora karşı söylemek istediği arkadaşın yani.
Evet. Şimdi mesela ayağı alırken bu da sıkıntı. Dengeli bir motor değil bana sorarsan.
Sert kalkıyor değil mi?
Çünkü dengeli bir motor değil.
Evet.
Dengeli motor olmadığı için ben bir seksen boyundayım. Ee, bu kilolarda bir adamın kullanacağı bir makine değil. Söyleyeyim. Fiyat performansta evet başarılı.
Hava parası vermek istemiyorsan
Hava parası özellikle vermek. P C X bulamıyorsunuz zaten. Bulsanız da N Max'i zaten hikaye gibi görüyorum ben.
M X de bulamazsın.
Tamamen bir e, dalavera işte <laughs> bunlar diyeyim.
Kappa çantayı bulabiliyorsun değil mi?
Kappa çantayı buluruz.
Heh.
Arkadaşımız Hasan kappa çantayı bu, buna koymuş.
Orijinal çanta gibi duruyor. <laughs>
Yalnız şöyle bir detay göstermek istiyorum.
Bak bak bak. Buralar krom. Bak bak.
Ya kromu bu.
Krom. Bak bak bak. Bak. Buralar da krom baba.
Krom demeyelim de.
Krom detaylar var. Görüyor musunuz arkadaşlar?
E, şimdi şöyle bir anlatmak istiyorum.
Krom diyorum ya. <laughs> Şey.
Aa, bu krom var. Krom parçalarımız var.
He.
Şu alttan bir çekmeni istiyorum.
Aha. Hatayı yakaladık.
Arkadaşlar bu nedir ya?
Düştü düştü diğer civata kayboldu.
Ya ama bu nedir ya?
Takarken. Takarken kayboldu diğer civata.
Ya bu ne, bu ne? Böyle çok saç.
Onlar da işte harita harita projesi biraz şey olmuş.
Yani ben, ben tasvip etmediğim şeyler bunlar. Ondan sonra gelelim ön tarafa.
Kendinin hazır demiri var ya.
Makinenin duruşu P C X'ten daha güzel bir makine.
Evet bakalım uzaktan.
Kesinlikle aynı fikirde. Şu camı söküp atmak lazım. Arkadaşımız Hasan saçları bozulmasın diye sürekli durmadan önüne sanki araba kullanıyor.
Şu karizmaya bak. <laughs>
Sürekli önüne bir e, ne biz pimapen cam koyacak. <laughs> Camsız yapamıyor arkadaş.
Camsız olmaz arkadaş. Üşüyorum ben çünkü.
Ondan sonra arkadaşım Hasan bu makineyi aldı. Çanta koymadan önce ön direksiyonda vibrasyon sıkıntısı yoktu. Şimdi vibrasyon sıkıntısı olmadan güzel. Ama çantaya koyduktan sonra başlamış vibrasyon tak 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 titreme.
Evet zangır zangır.
Yani şekil ha, şuna bakın şimdi. Bu ne babacım ya?
Olmaması mı lazım o?
E, tabii ya, bu nedir ya? Bu şey mi? Bisiklet mi bu arkadaşlar?
Abi hafif hafif hafif.
Olmaz. Olmaz.
Bunlar bunlar hani trafikte bisiklet gibi.
Yakıştıramadım. Frenine geliyorum.
Tamam gel.
Evet olabilir. Freni gayet başarılı. Şimdi ben şu anda Blade üç yüz elli kullanıyorum. <clears throat> O da ön arka A B S. Bu da ön arka A B S. Yalnız adam S Y M makineye kalkmış. T C S koymuş. Adam yüz otuz yedi milyar bu makine. Tam rakamını çok hatırlamıyorum.
yüz otuz.
yüz otuz. İşte bu makine yüz doksan beş iki yüz bandında şu an. E bu makinede T C S yok arkadaşlar. Ve altında ceset lastikler. İkisinde de ceset. Çin malları artık ceseti kullanıyor arkadaşlar. Bu ceset markayı seviyor.
Sadece evet evet kullanıyorum.
Seviyorlar. Bu cesedi seviyorlar. Bunun altındaki lastik yüzde yüz naylon. E, çünkü <laughs> arazi tipi bir lastik koyulmuş. Kanallı.
Yani arazilik çok bir iş olacağını zannetmiyorum ama diğerindeki yol lastiği evet
Diğerindeki yol lastiği o biraz daha bir kalite daha üstün S Y M'deki muhtemelen.
öyle kesinlikle.
Bu çünkü suyu gördüğü zaman arkadaş ben atlıyorum motordan diyor. Motor kendi gidiyor.
Aynen ama
Ben suyu gördüğüm zaman normal suda gidiyorum. Frene basmıyorum sadece. Bassam da T C S var.
başarabiliyor. Evet.
Çok problem olacağını sanmıyorum.
Başarabiliyor. Şimdi e, yakıt olarak şehir içi şehir içi yakıttan bahsedelim.
Ha.
Şehir içi yakıtta arkadaşlar ben Tarabya'da oturuyorum, Etiler'de çalışıyorum. Şimdi baktığınız zaman Blade üç yüz elli çok trafiğe girmiyorum. Sıkıntı yaşamıyorum. Trafik saatleriyle işim yok. O yüzden bana çok güzel ideal bir motor gibi geliyor. Gelelim S Y M'ye. S Y M de şehir içi kullanılabilir ama belli bir yerden sonra size bel ağrısı yaşatabilir.
Yaşatır.
Yaşatır. Ama şöyle bir e, Blade'e gelmek istiyorum.
Bu söylediklerimiz de arkadaşlar lüks motor kullananlar için geçerli.
Blade böyle.
Yani normal bir motor kullananlara bu motorlar harika, Mercedes gelir, onu söyleyelim.
Yok. Evet, evet, evet. Şimdi e, asıl e, konumuz yani ikisini böyle bir e, kapıştırma, işte kıyaslama mevzusu değil.
Değil. Zaten farklı. Biri yüz yirmi beş, biri üç yüz elli.
Sadece heh, biri yüz yirmi beşlik, biri üç yüz ellilik bir makine olduğundan zaten kıyaslama adı altında bir şey yapamaz. yüz yirmi beşlik fiyat performansta S Y M çok güzel. Blade üç yüz elli R K S fiyat performansta çok güzel bir makine. Eksi bir yanında söylemek istiyorum S Y M'nin. Arkadaşım tabii gülecek bu arada. Ya kardeşim buraya cep koydunuz da buraya niye koymadın?
<laughs> Tek cep.
Yakıştıramadım.
Ama malzeme kalitesine baktığın zaman iyi.
Se- Çöp.
Yok.
Çöp arkadaşlar.
Ona ona onunla onunla kıyaslıyorum.
Yo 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 kesinlikle.
Bak şimdi bak. Şuraya bir bakalım. Aç abi gel.
Açalım.
Langır lungur sallanıyor <laughs> oğlum bu.
Şimdi şöyle bir dakika bir dakika.
Aç aç aç.
Arkadaşlar malzeme kalitesine bakın, yumuşak plastik.
Bak şimdi. Baba. Baba. Bırak şimdi Allah. Langur lungur ya. Çok çok şey.
Yok yok fiyat. Şimdi trim sesi bir motorda olur mu?
Malzeme kalitesi düşük dostum. Trim sesi var.
S Y M'de trim sesi var.
Evet, se- servise gittik, o yok gidiyor ses. Ses
Ya yok diyor ama trim sesi var. Şurada kullanıyorum, görüyorum.
var var. Trim sesi var.
Ama Blade'de öyle bir derdimiz yok. Yani daha sonraki videolarda R K S'nin de yüz yirmi beşliği ve yüz elliliğini çekeceğiz. Orada daha detaylı bu sefer kapıştıracağız. Hatta arkadaşta bir P C X var. Onunla bu makineyi de bir kapıştıracağız bu arada.
Evet, bir kıyaslayacağız. İkisini yan yana getirelim mi? O otoparkta duruyor.
Yani bir deneyeceğiz. Bir bakacağız. Genel olarak şöyle söyleyeyim. Blade bana göre çok başarılı bir makine. Fiyat performans.
Evet, e, S Y M Jet X, o da aynı şekilde fiyat performansta gayet başarılı bir makine. Ben şahsen şunu söyleyeyim. Kesinlikle şey almam. P C X, S Y M'nin şu makinesi varken P C X'i almayacağımı söyleyeyim. Ondan sonra R K S üç yüz elli Blade, e, X A D V üç yüz elli üç yüz üç yüz küsür bin lira.
üç yüze bulabilirsen üç yüz, yoksa dört yüz bin lira.
Ya dört yüz bin lira da biz e, yani şey e, rakamlardan konuş.
yüz bin lira hava parası var. Yani yüz bin lira hava parası mı vereyim, dört yüze onu mu alayım, iki yüz liraya normal bunu mu alayım?
Bunu mu alayım? Çünkü makine gayet güzel. Tabii ki bunların da sıkıntıları var. İşte her türlü problemleri var.
Vardır, vardır.
Onları detaylı diğer videoda anlattık zaten. Biz genel olarak şu an sizle bir sohbet edelim. Ee, bir böyle zamanı geçirelim. Mevzu bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekilde. Allah'a ısmarladık diyorum. Görüşmek üzere.